Bursa Hakimiyet ekranlarından herkese merhaba. Ben muhabiriniz Ceren Sümbül. Mahallenin yeni bölümünde karşınızdayız. Her mahallenin bir sesi, her sesin bir hikayesi vardır diyerek bu haftaki durağımız yetmiş beşinci yıl oldu.
yetmiş beşinci Yıl Mahallesi nüfusuyla ve yüzölçümüyle Erikli'nin en gözde mahallelerinden bir tanesi. Gerekse yerleşmesiyle, alanlarıyla çoğunluk site alanıdır burada. Müstakil evler çok azdır. Zemini çok sağlam olduğu için burada insanlar artık Özlüce'den değil, bizim yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nden ev alıyorlar ve ev alabilmek için sıraya giriyorlar. Dağdan direkt çeşmeden su gelip burada ücretsiz bir şekilde temiz suyumuzu içebiliyoruz biz.
Ee, peki burada yaşamak isteyen bir vatandaş ekonomik geliri nasıl olmalı sizce ve neden tercih etmeli bu mahalleyi?
Kiralar yirmi bin ile otuz beş bin arasında değişiyor. Yani evi satın almak isterseniz tabii ki daha da pahalı burada. Özellikle yani sıfırdan alınırsa. Uludağ'ın eteklerinde olduğu için havasıyla ve suyuyla temiz birebir oksijen alıyorsun. Hiçbir yere gitmene gerek yok. Herkesin kapısının önünden ulaşım geçer. Dolmuş, efendime söyleyeyim, toplu taşıma araçlarından otobüsü, minibüsü vesaire hepsi geçer burada çok rahatlıkla. Fırını, taksisi, pazarı, marketi, okulu hepsi yakın çevrededir.
Peki genel olarak sorunlar neler mahallede?
Seçim çalışmalarında biz bunu keşfettiğimizde, her kapıya gittiğimizde mahallenin en büyük problemi telefonların çekmemesiydi. Biz muhtarlığı çok kötü bir halde teslim aldık. Bize sadece bir kuru anahtar verildi. Buraya girdiğimizde neyi nereden başlayacağımızı bilmiyorduk. Haliyle tabii ki bütün politikacılar gibi seçimde verdiğimiz sözler vardı. Bu arada ben hem öğretmenim hem hemşireyim. Yani Oktay Başkanımızın seçimden sonra bana verdiği sadece şu fincandı, içi boş bir şekilde. Bozbey Başkanımızın da getirdiği bir plaket vardı, bu kadar. Sonra bıraktılar bizi halkla. E, halka gelince ya da bize gelince hep tasarrufun tedbirleri derler. Ama kendilerine gelince olmuyor bu. Yani bize gelince var bu. Halkın o kadar çok sıkıntısı varken ihtiyaçlı ailelerden alın da burs verilmesi gereken insanları alın da bu ben en küçük statüde, en küçük makamda olmama rağmen her hafta bir tane tekerlekli sandalye verip de kırk elli tane öğrenciye ben üniversitesini okutup burs verebiliyorsam yıllık beş yüz üç kişiye Yazlık ve kışlık olarak montlarını, botlarını, kıyafetlerini, kırtasiye malzemelerini karşılayabiliyorsam, yaklaşık bine yakın koliyi kendim, hiçbir siyasi parti ve belediyeler içerisinde olmadan ben bunu tek başıma mahallenin, devletin en küçük makamı olarak yapabiliyorsam, peki bunlar niye bize destek olmuyorlar? E, mahallemle alakalı birçok sıkıntıları birebir gidip Bozbey Başkanımıza dilekçeyle ilettim. yüzde sekseni çözüldü. Aynı şekilde Oktay Başkanımıza rica ettim ve sağ olsun geldi buraya, iki buçuk saat burada birlikte sizin gibi aynı röportaj yaptık, kendisiyle konuştuk ve birçok şeyin sözünü de aldık ve yapacağına da inanıyorum. Çünkü kendisine de söyledim ben. Bu seçim sadece bana lazım değil, size de lazım dedim. Aynı bu cümleyi kullandım kendisine. Söyledim yani. Yani çünkü burada benim kaybedeceğim en fazla bir yirmi iki bin liradır. Çok da bir şey önemli değil. Giderim istediğim yerde istediğim gibi çalışırım. Bu halk bana bu iş yapmam için ve konuşmam için burada beni tutuyor. Çünkü biliyorlar. Kim olursa olsun hiç kimsenin hakkını yemeyeceğimi, e, yedirmeyeceğimi biliyorlar.
Baz istasyonu yapıldığını söylemiştiniz. Peki bu mahalleler arasında ikileme yol açtı mı? İstemeyenler oldu mu?
İki kişi sadece buraya gelip tepkisini gösterdi. O da onların verdiği cevap şuydu. Muhtar Hanım neden dedi muhtarlığın yanına koydunuz? Başka bir yer bulamadınız mı diye. Orman Bölge Müdürümüze gittim. Kendisiyle konuştum. İki tane orman bölgeden, iki tane Yıldırım Belediyesi'nden ve iki taneden de büyük şehirden yer belirledik. Her hafta mühendisler geldi, dronlarını uçurdu farklı farklı yerlerden. Her hafta farklı bir yerlerden. Bunları tabii karşılaması her şey benden oluyordu. Sonrasında mahallemiz büyük olduğu için görmedi, siteler yüksek olduğu için. Sonrasında çocuk parkını kaldırttık ve buradan gördüğü için buraya yer, yer belirlendi. altı aylık bir süresinde bekledim. Sadece bu buraya geldi. Tek şartım şuydu. Dedim ki hemen iki günü, birinci günü temel atılacak. İkinci günü hemen vinçler getirilip kurulacak buraya. Bundan emniyetinde haberi vardı. Artı bu baz istasyonu meclisten geçti. B T K kanunundan geçti. Üzerinde B T K kanunu var. Yer Yıldırım Belediyesi'nin onayladı. Çünkü halk istiyor. Ve Büyükşehir onayladı. Onaysız ya da hiç kimsenin e, kafasına göre yapacağı bir iş değil yani bu. Çok büyük bir proje bu. Hem onaylanması hem kurulması. Böyle.
Peki yetkililere buradan duyurmak istediğiniz bir şey var mı? Bir talebiniz var mı?
Yani mahallemiz sahipsiz kalmasın. Seçim herkese lazım. Bu notu özellikle düşmenizi istiyorum. Bu seçim herkese lazım. Büyükşehir'e de, Yıldırım'a da ve bana da lazım. Ben mahallem için elimden gelen e, mücadeleyi veriyorsam yetkililerin de bana destek olması lazım. Yani burada oturup çay kahve içmek değil. Benim öyle zamanım oluyor ki size gerçekten yemin ediyorum akşam sekiz dokuz oluyor, ben evime gidiyorum ve anca o zaman kahvaltımı yapabiliyorum. Benim vaktim olmuyor. Çünkü ben çok planlı projeli çalışıyorum. Ve haftada bir mutlaka tekerlekli sandalye veriyorum. Sadece benim mahalleme değil. İsterse Muş'un bir ücra köyünde olsun. Fark etmiyor.
Muhtarım, bize baz istasyonundan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, yirmi yıldır mahallenin en büyük şikayet ve sıkıntılarından birisiydi. Kesinlikle telefonlar çekmiyordu hiçbir operatörle alakalı. E, haliyle ulaşım sağlanamıyordu. Bunun tabii yazışmaları, sözleşmeleri çok uzun zamanlar aldı bizim de. Yani bir yılı aştı haliyle. E, B T K kanunundan geçti ve özellikle meclisten geçirdik bu baz istasyonunu. Yer Yıldırım Belediyesi'nin neden halkın içine koyulduğumuzun sebebi şu. Çünkü sadece buradan gördü bütün mahalleyi. Normalinde benim mahallem üç bölgeden oluşuyor. Orman Bölgesi, Yıldırım Belediyesi ve Büyükşehir olarak. Ama sadece Yıldırım Belediyesi'nin yerinden, yani buradan bütün mahalleyi gördüğü için buraya böyle devasal bir baz istasyonunu kurduk. Ee, bütün işlemler, yazışmalar hepsi onaylıdır. Yer Yıldırım Belediyesi'ndendir. Türk Telekom'un baz istasyonudur. Turkcell'le de yakında anlaşma yapılacak ve Turkcell'de ufak cihazıyla gelip yanına kirasını Türk Telekom'a vererek, nasıl Türk Telekom kirasını Yıldırım Belediyesi'ne veriyorsa aynı şekilde Turkcell'de kirasını Türk Telekom'a vererek tekrar ikinci hizmeti vereceğiz mahallemize.
Muhtarım, şu an pazar alanındayız. Burada ne gibi sıkıntılar var?
Pazar alanımızın özellikle e, sebzeci ve meyveci buradaki esnaflarımızın azlığıyla alakalı bütün mahallemiz buradaki değil de farklı pazarları tercih ediyor. Haliyle kendileri de üzülüyorlar çünkü istediği ürünü istediği kiloda burada satamıyorlar. Ben seçimi kazandıktan sonra buraya üzerine bakarsanız zaten hepsi yamalı bir şekilde yapılmış. Osman Gazi'nin, Yıldırım'ın, Büyükşehir'in defalarca dile getirmeme rağmen sadece bunlara gelip burada kaynak yapıldı. iki üç tane arabanın jantı kırıldı. Çoluk çocuk, kadın hasta, hamile insanlar yaralandı, ayakları çatladı ve bunu yetkililer görmedi. Hiçbir şekilde ne Büyükşehir gördü ne Yıldırım gördü. Gelip en son çaresini size sesimizi duyurmakla bulduk. Umarım bir çözüm olur.
Geçen hafta bir tane vatandaş burada takıldı. Düştü yani burası buraya bir çözüm yolu bulursa güzel olur. İnsanlar için daha güzel bir şekilde giriş olur.
Sizlere.
Hem muhtarımızda memnunuz, hem girişken bayanlar için gerçekten elinde geleni yapıyor. Hem bayanlar için hem kendi mahallesi için. Ve kursta da çok memnunuz, hocamız da çok memnunuz. Bizim için böyle bir olanak sağladığı için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kelimeler kifayetsiz kalıyor muhtarımız için de, kursumuz için ve hocamız için de.
Peki mahallede gördüğünüz bir eksiklik var mı? Buradan yetkililere seslenmek istediğiniz bir husus var mı?
Yok, teşekkür ederim. Zaten muhtarımız ilgileniyor. O eksiklerde daha çok haberdar olur.
Burada olmaktan son derece hepimiz çok mutluyuz. İyi ki böyle bir olanak var. Biz de böyle yararlanıyoruz. Ee, hem e, mutlu hissediyoruz burada kendimizi. Değişik arkadaşlar tanıdık. Hepsi Aynı zamanda ekonomik olarak da tabii ki dışarıya da dikiyoruz. Bütçemize biraz katkıda bulunuyoruz az da olsa. Mutluyuz. İyi ki böyle bir yer var. Hocamız, muhtarımız, gayet mutluyuz. Bu kadar.
Muhtarım, çok güzel bir bölgedeyiz ama insanlara faaliyet göstermiyor. Neden?
Burası daha önceki belediye başkanımız tarafından e, seçimden dolayı yarım bırakıldı. Ali Nur Aktaş başkanımız döneminden. Biraz e, altyapısı olsun, gerekse yürüyüş parkurları olsun, bekçi kulübeleri bir şeyler yapılacaktı. Uğraştı başkanım. Daha sonrasında Yıldırım'da burası sadece büyük şehrin parkı, sadece burası. altı yüz dönümlük bir yer. İsteyen istediği her şey buraya çok rahatça yapılabilir. Sadece bize söyledikleri açıklama ödenek yok. Ama halk burasıyla alakalı bu sefer çok sıkıntılar yaşıyor. Yani e, o şu anda bir yetkili olarak o cümleyi kullanamayacağım ama bir insanın başına gelebilecek en kötü her şey burada geliyor ve güvenliklerin güvenliğini koruyamıyoruz biz burada. Güvenliğin camları kırılıyor, defalarca yaptırıyoruz. İnsanlar arabayla girip buraya çok fazlasıyla birbirlerine ve kendilerine çok fazla zarar verdikleri için halka sunulmuş olan bu hizmeti yine halktan korumak için demir dubalar koymak zorunda kaldık ve güvenlik istedik büyükşehirden. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Daha yakın bir zamanda e, Bozbey Başkanımızdan daha güzel çözümler istiyoruz. Bir an önce bir faaliyete geçmesini istiyoruz. yetmiş beşinci Yıl Mahallesi'nde böyle bir alan veli bir nimet. Hizmet istiyoruz kendisinden. Maalesef çok üzücü bir durum. Halk için yapılan bir alanda, koskocaman bir mesire alanında henüz faaliyete geçmedi ama insanlar faydalansın diye yapıldı ve halk için tekrar içeriye girmesin araçlarla diye korumak için burada böyle demir dubalar istedik. Büyükşehir'den sağ olsun yapıldı. Ama bu etkili olmadı. Tekrar şuradan bu sefer yüksek araçlar arkaya doğru geçiyorlarmış. Büyükşehir'e tekrar yazısını yazalım, rica edelim. Buraya da tekrar demir duba koyulsun.
yetmiş beşinci Yıl Mahalle Muhtarı Nurdem Aydemir ile birlikte mahallenin sorunlarını ele aldık. Eğer sizin de mahallenizde belli başlı sorunlar varsa bize yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.